Evet arkadaşlar, bakın bu tarla da bu şekil. Alt ve üst taraf orada traktörle böyle ızgarayla geçilerek ekin, aslında burası ekiliydi. Yeşil ekinler vardı. Yok edildi. Alt ve üst taraf böyle bir şekil aldı. Bunun bir türlü ne olduğunu anlayamadım. Videomu izlerken aranızda çiftçilikten anlayanlar varsa lütfen bana bunun ne anlama geldiğini söylerse, en azından ben sizlere bir şey paylaşıyorum. Güzellikler paylaşmaya çalışıyorum. Güzel yerleri göstermeye çalışıyorum. Bilmediğim bazı şeyleri sizlere söylüyorum buradan. Siz de eğer bu konularda bir şeyler biliyorsanız lütfen videomun altına yazarsanız çok sevinirim. Şimdiden saygılar sunuyorum herkese. Merhaba arkadaşlar, Yekdâhi TV'den herkese saygı, sevgi, hürmetler. Geçen sene aynı bu saatlerde hemen hemen yine buradaydım. Şu anda şuradaki farkı görüyorsunuz ve şuradaki koyu rengi de görüyorsunuz. Buraya traktörcü, tarlada traktörlerle biçilen ekinleri taşıyan şahıs traktöre mazot korken mazotun birçoğunu da yere dökmüştü. Bir yıldır toprak halen daha yaralı, hasta duruyor. Ona göre topraklara lütfen benzininiz bittiği anda benzin ikmali yapmayın, mazot ikmali yapmayın. Yere dökmeyin arkadaşlar. Tarlanın Bu başı, bir de şu üstteki başı traktörle önce pullukla sonra ızgarayla sürüldü, bu hale getirildi. Ama orta bölümde ekin ekili. Bu alt ve üst bölümlerin sürülmesinin bir türlü nedenini bilmiyorum. Bir türlü anlamını veremedim ama bu hardal mı diyorlar buna bilmiyorum ama reyonlarda sıvı yağlar var. Alışveriş reyonlarında raps öl diyorlar ya. Aynen bu çiçeğin orijinali o rapsöl dedikleri sıvı yağın üzerindeki etikette resim olarak bulunmaktadır. Bundan sıvı yağ yapıyorlar. Yanılmıyorsam hatırladığım kadarıyla bundan bir de bazı yiyeceklerde kullanılabilmesi için semt, yani diş macunu şeklindeki poşetlerin ya da sıkma tüplerin içinde bulunan sarı bir hardal ezmesi yapıyorlar. O da bundan olduğunu tahmin ediyorum. Size yalan söylemeyeyim. Yine tekrar sizler için araştıracağım, öğreneceğim. Bir daha video çekeceğim. Arkadaşlar lütfen ama ve lütfen sizden ricam, Yekdâhi sayfasına abone olmadıysanız videoyu burada pause düğmesine basıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Yekdâhi TV'ye abone oluyorsunuz. Tekrardan buraya gelip abone olduğunuzu videonun altına yazıyorsunuz. Ben de size şimdiden çok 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 Bermuda üçgeni büyüklüğünde teşekkür ediyorum. Arkadaşlar havanın böyle güneşli olduğuna bakmayın. Sizi aldatmasın. Ekranlarda bu çekimi izlerken gerçekten mükemmel bir rüzgar var. Sanki rüzgar güneşle yarışa girmiş misali birbiriyle dalga geçiyorlar. Ama çok mu soğuk? Değil. Çok mu yakıcı sıcak var? Değil. Kan ılıman. Bütün zaten çiçekler de patlamış bu arada görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Çekimlerimize sizler adına devam ediyorum. Değişik yerlerden farklı görüntüler alıp sizlere sunmak istiyorum. Bunu da yapabiliyorsam ne mutlu bana diyorum. Şu anda eve doğru yürümekteyim. Arkadaşlar.
Bir başka videoda yine tekrardan görüşmek, duyuşmak ümidi ile hoşça kalıyorsunuz, dostça kalıyorsunuz. Aham böyle sapsarı size bir tarla dolusu çiçek göndererek hepinizi Yekdâhi TV olarak selamlıyorum.